Bakara suresinin 186. ayetinde Allah şöyle buyurur. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Kul ise şöyle diyor. Ben Allah'a bu kadar dua ettim ancak dualarım kabul olmadı. Efendim, icabet kelimesi cevap verme kökünden geliyor. Yani özellikle de bir konuya olumlu geri dönüş sağlama anlamına geliyor. Yani Allah ayette şöyle diyor. Ben kabul ederim demedim, icabet ederim, olumlu cevap veririm dedim. Çünkü kabul etmek istenen şeyi olduğu gibi alıp yerine getirmek manasındadır. Cevap vermenin şekilleri ise, yöntemleri ise değişir. Örnek olarak kul ellerini açar ve Allah'a farklı bir konuyla ilgili yakarır. Ancak Allah'ın bu yakarma yüzü suyu hürmetine onun bir belayı def etmesi mümkündür. Yani olumlu geri dönüşü kulun farkında olmadığı bir belayı ondan alması şeklinde mümkün olabilir. Veya daha iyisini vermek şeklinde olabilir. Veya hiç vermeyerek olabilir. Çünkü vermemesi hakikatte vermesidir derler. Dolayısıyla icabet, Allah şunun sözünü veriyor. Ben sana mutlaka olumlu şekilde geri dönüş yapacağım. Ancak sen bunun ne şekilde olacağını bilemezsin. Dolayısıyla kul ille de benim istediğim istediğim şekilde olsun dediğinden dolayı bu rahmeti, bu korumayı, Allah'ın bu olumlu cevabını, dolayısıyla da onunla olan iletişimi kaçırmış olur.